Evet arkadaşlar, hepinize saygı, selam, hürmetler sunuyorum Yekdâhi T V'den. Şu anda dünya ünlü Köln Hauptbahnhof'tayım. Yolculuk başlar diyoruz bundan sonra nereye mi? İstikamet Koblenz'e. Koblenz'e güzel yerleri çektikten sonra tekrar sizinle beraber olacağız Köln'de. Burası Köln Hauptbahnhof. Görüyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda trenimiz geldi fakat trende içeriye girecek yeri bırak, oturacak yer yok. Millet birbirinin ensesinde seyahat ediyor. Herhalde bu gidişle Koblenz yolculuğum iptal olacak. Çünkü üçüncü trenin de tavana kadar dolu olarak gelmesi ve ona rağmen de tekrardan durduğu yerde istasyonda başka insanların aynı trene binmesi. Yani üst üste yolculuk edenlerle aynı e, kompartmanda bulunmak istemiyorum. Biliyorsunuz durumlar belli. Her taraf e, korona, hastalık, maymun çiçeği, bilmem ne çiçeği.
Meine Damen und Herren am Gleis sieben, bitte steigen Sie ein. Vorsicht!
Merhaba arkadaşlar tekrardan. E, Koblenz yolculuğumu iptal etmek zorunda kaldım. E, bir tren geldi Koblenz için. Tavana kadar çift katlı tren olmasına rağmen tavana kadar yolcu dolu, artı bir de ona rağmen içeriye binenleri bir göreceksin birbirini tekleyerek kafayı yemesi insanın an meselesi orada. İkinci trende de aynı hikaye. E, ben insanlarla e, böyle bir ortamda, yani öyle bir ortamda yolculuk yapmak istemedim. Çünkü koronası var, işte maymun çiçeği hastalığı var, var oğlu var, her şey var. Çünkü insanların ağızları bir başka insanın ensesinde yolculuk yapılıyor. O şekilde de gitmek istemedim. Şu anda Köln'ün farklı yerlerini çekeceğim bugün. Artık e, Koblenz'i bir başka zamana bırakacağım. Çünkü sebebine gelince e, hafta sonu olmasına rağmen dedim boş olur trenler. Aldandım, yanıldım. dokuz euroluk biletler piyasadan kalktığı zaman artık Koblenz'e gideceğim. Ya da ya da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir araçla Koblenz'e gideceğim. Problem kalkacak aradan. Hepinizi ay hepinize bunu anlatmaktan kendi kendime mutlu olduğumu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda bir başka perona geçtim. Yani dokuz numaradan on bire geçtim. Geçene kadar da şunu bir çıkartayım. on dakikam aldı. Şu anda yine e, Devlet Demiryolları'na ait tren istasyonundayım. Çok büyük bir tren istasyonu. Bir de sus da konuşalım hanımefendi. Kulağımın dibinde bağırıyor. Neyse, umarım beni duyuyorsunuzdur. Ee, evet, bugün Koblenz yolculuğunu bir daha tekrarlayayım. Kesinlikle iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü dokuz euroluk biletlerin e, rağbet görüşünden dolayı herkes trenle seyahat etmeye başladı. Tabii bu da bazı insanların, benim olduğu gibi e, birçok insanın da canını sıkıyordur. Öyle umuyorum. Evet, arkamdan balina geliyor. Intercity. Zaten dokuz euroluk biletlerde bunlara binemiyoruz. E, fakat insanların da omuz omuza binmeleri, e, efendime söyleyeyim, e, bir başkasının nefesini kendi ensende hissederek seyahat etmeyi ben sevmiyorum. Tıklım tıklım iki katlı tren doluydu. Onun için de bugün Koblenz yolculuğunu iptal etmek zorunda kaldım ama araçla gideceğim oraya. Bunu kesinlikle yapacağım sizler için. Çünkü kapıya koyduğumu yaparım. Hafta sonu olduğu için ben biraz aldandım. E, dedim boş olur trenler ama maalesef olmadı. Arkada giden trenin birisi bilmiyorum gözüküyor mu? Evet. O tren yine Koblenz'e gidiyor. Full. İki katlı trenler full. Neyse arkadaşlar. Ee, on numaralı perona geçeyim şu tarafa. Şimdi buradan ne gelecek? Ee, ara tren gelecek. Onunla da bir başka semtten çekimler yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda bazı sesler duyacaksınız. Ama kendinizi e, Türkiye'de zannetmeyin bu sesleri duyunca. Bakın şimdi ben nereye çeviriyorum objektiflerimi. Ich mach deine Gesicht zu. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Burası bir Köln'de. Gerçi bu pazarda şimdi sadece Türkler yok. Pazar yapan yani. O açıdan demek istedim. Biraz sonra içinden geçeceğim. Ama çekmeyeceğim tabi. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar görüyorsunuz, burası bir otobüs durağı ve otobüs durağında bırakılan iki tane şişe. Bunlar buraya bırakılır, o yandaki çöp tenekesinin içine atılır, atılır da atılır. Bunların yakında nerelere bıraktığını ve nerelerden toplandığının bizzat örneğini size göstereceğim. Bakalım Almanya'da hayat şartları nasılmış, hepimiz hep birlikte göreceğiz. Evet sevgili izleyiciler, sevgili abonem, abonementler, hepinize tekrardan yine bir görüntü sunacağım. Galiba bugün bir düğün var. Ee, kornalar falan çalınıyor. Bakacağız şimdi gerçekten düğün mü değil mi? Evet, aparatlarımı eve bıraktığım için e, göremiyorum. Neyi, nasıl, nerede odaklayacağımı bazen kolumun ağrısından tam olarak gösteremiyorum ama bakacağız. Evet, Rolls Royce babamız geliyor, bakın. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Evet, bu bir gelin arabası. Ama öyle tahmin ediyorum ki bunlar, evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on araba, on, on bir, on iki, on üç araba. Peşinde bir otobüs, arkasında yine devam ediyoruz. Bakacağız nasıl olacak, nasıl görünecek. Evet, Rolls Royce'le gidiyoruz. Galiba bu düğünlerin duru durağı olmayacak. Şimdi bakarım, ikinci bir araç geliyor. Bu arada bir de yolu kestiler. Yani kestiler derken yolu kapattılar. Ee, nasıl anlatayım? Kaza oldu. Evet, birisi yok, kaza değilmiş. Biri parka girmek istedi. Biri yine aynı parka gir- girmek istedi derken hatların karıştığı bir ana geldik. Bakarım ikinci gelin arabası nasıl bir şey. Belki de bu sefer bir Türk düğününe rastlarız. Ya da biraz evvelki geçen e, düğün konvoyunun devamıdır diyorum. Bakacağız, bakacağız. Evet, wow, gidişe bak. Sen nereden geldin kardeş? Evet. Yapacağımız buydu zaten. Arkadaş da deniz arıyor galiba. Bakalım bir. Evet. Deniz arıyor gemisiyle yüzmek için. Evet, bu merasimi de atlattığımıza göre geri çekilelim. Çekildik. Ve bir başka görüntüyle devam etmek üzere Yekdâhi T V yollarda.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda karşımda bir tane makine var. Bu makineyi sizlerle paylaşmak istedim ama gerçekten makine. Biraz daha yaklaştırayım. Üç tekerli. Arkada bir, önde iki olmak şartıyla üç tekere mahsus bir araç. Motosiklet bu. Normal otomobil ehliyetiyle bunu kullanabiliyor. Bunun sevdalıları. Gerçekten mükemmel bir araç. Bakacağız şimdi. Uzaklaşalım. Vay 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 vay. Evet, meraklıları bunları almaya devam ediyor. Arkadaşlarımdan da görüyorum bunlardan kullananlar var. Ama süper bir araç. Renk olarak, alüminyum jantlar olarak mükemmel bir motosiklet. Şimdi benim denge sağlama olayım normal olsaydı diğer insanlar gibi ben de bunu kullanmak isterdim. Üç tekerli olmasına rağmen benim e, motorum vardı, kullanıyordum. bin iki yüzlük Honda, e, yüz altmış beş beygir motoru güce sahipti. Bu da bildiğiniz normal sıradan bir Ford Fiesta'ydı arkadaşlar. Bastı gaza gitti. Havada bu kadar olur zaten bu havada. Neyse, bir başka görüntüyle devam edeceğiz. Bu şehri tanımak için gezmeye çalışıyorum. Şurada sağ tarafımda bir bina var. Bu bina ilk ve son kez görüştüğümden sonra hiç girmek istemediğim tek bir bina burasıdır. Bundan sonra da gireceğim. Kesinlikle mümkün değildir. Çünkü yapılmayacak olan bir insana karşı yapılmayacak olan en büyük terbiyesizliğin yapıldığı bir bina, kültürsüz, ileri görüşü olmayan, gerizekalı bir zihne sahip olanları getirip buraya başkan yapıyorlar. Ondan sonra da ayıtlamaya çalışıyoruz pirincin taşını. Belki soracaksınız nedir bu bina, kime aittir, neye aittir diye ama adı bende gizli kalsın be. O da sol yanımda farklı bir yara olsun. Ne düşmüş yere? Evet, altmış lira ayakkabıları. Görüyorsunuz. Evet. Burası Köln. Evet, bu ayakkabıların eşini bulup giyinen çocuklara helal olsun diyeceğim. Yok yok. Köln'ün bu semtinde. En kral semti zaten burası. Her şey yolda. Her şey kaldırımda. Atanlar, satanlar, dökenler, kıranlar, alanlar, giyenler, çalanlar, çırpanlar hepsi bu semtte. Derken tabii bu da benim kendi görüşüm. İster kabul edenler olur, ister etmeyenler olur. Hiç de umurumda değil. Ben dönüyorum ana caddeye. Çünkü çekimini yapacağım farklı yerler var.
Kaldırım yolundan yürüyemeyeceğim. Öbür tarafa geçmek zorundayım çünkü postacı. Evet, yolu kapatmış. Ben de buradan geçerim. Böyle. Buradan geçer. Devam ederim. Onun önüne geçer. Ben de onun yolunu kapatırım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet değerli Yekdâhi T V izleyicileri, değerli Yekdâhi T V abonementleri, hepinize şöyle güzel bir görüntü sunayım dedim. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar diye bir eser vardı. Bu kuşları görünce o türkü aklıma geldi. Ha, tamamını biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum ama ben bu kuşları da güvercinleri de çok seviyorum. Burası yine farklı bir yer. Gittiler. Evet, bir güvercin sever dost ya da can, bizim <laughs> benim tabirimle buraya mısır ufaltıp dökmüş. Ee, şimdi güvercinleri geldi, gelin bakayım bir. Hadi. Hadi gelin bakayım, gelin, gelin, gelin. Evet, ben bir dağıttım bunları. Şimdi güvercinler gelecekler oraya. Evet, başladılar yemeklerini yemeye. Sen de gel, sen de gel, hadi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok harika. Dağıtalım biraz daha istiyorsanız. Hı. Tabii bir ara uçuşuyorlar ama ondan sonra yine çoğalıyorlar. Gelin, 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 gelin. Aslında mısırlar biraz büyük ama mısırların arasında evet ekinler de var. Ben burada görüyorum, size gösterebilirim. Herhalde seçilmekte görüntüden. Ama yazık, yesinler. Geçenlerde ben de yemledim bunları. Ama yine yemleyeceğim. Evet. Görüyorsunuz <laughs> uçtular ama gelecekler, gelecekler. Güneş, çok güneş. Gözlerimi kapatıyorum çünkü o kadar gözüm alıyor ki. Gözlerimde bir rahatsızlık var birkaç haftadır. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz görüntü almaya bu güzel şehirden. Evet. Çöpünü buraya atanlar var. Sanki çöplük yokmuş gibi. Bisikletini bağladıkları yerde lambasını çaldıranlar var.
Sepetini, didonlu, bidonlu çaldıranlar var. E, ne de olsa burası bir mega şehir. Değerli canlar, e, şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız, gideceğiz. Tabii burada her şey olur. Olmaz diye bir şey yok. Şimdi ben size bir yer göstereceğim. Önce şöyle döneyim. Döndüm. Bakın. Nerede, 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 nerede? Gözükmüyor. Oraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Şu görmüş olduğunuz bir köprü. Üstünden tren geçiyor. Altından araçlar geçiyor. Fakat şurada da güvercinler gündüzleyin bu çıkıntıda nöbet tutuyor, <laughs> bekliyor. Ama köprünün de altında bunların sığınakları var. Bir yem yemek için ihtiyaçları olduğunda hepsi bu meydana geliyorlar. Görüyorsunuz. Evet. Ben bunları çok seviyorum. Arkadaşlar zaten bu bölüme de atmışlar. Görüyorsunuz. Buralar hep mısır ve buğday dolu. Karşıdaki yemlendikleri yer yine öyle. Mısırlı karışık, mısırlı karışık buğday. Ee, bazen ben de buraya geliyorum. Şu karşımda otobüsten gözükmüyor. Tam otobüsün öbür tarafında. Evet, ismi gözüküyor. Dicle Grill. Reklamı oldu ama canları sağ olsun. Dicle Grill'den iki döner alırım. Birisi kendime ait. Birisinde şu köşeye oturur. Aha şuraya otururum. Şöyle. Şu taşın üstüne ufak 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 ufaltırım. Ve döner arkamı buradaki güvercinlere ufak ufak serpiştiririm. Onlar da gelirler. Her hoş olsun, yiyip içiyorlar, çekip gidiyorlar. Durum böyle bu mega şehir. Evet arkadaşlar, otobüse bindim. Şu anda e, şehrin tam merkezine doğru gitmek üzereyim. Umarım sesim geliyordur. Otobüsün motoru çalışıyor, klimalar çalışıyor. Şehir merkezinde indikten sonra farklı bir yerleri görüntüleyip sizinle paylaşacağım.
Nächste Haltestelle: Elisabeth-Breuer Straße.
Değerli dostlar, videomu burada kapatmak zorundayım. Bir başka görüntüyle sizlerle karşı karşıya olmak umuduyla hepiniz kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek, duyuşmak umuduyla diyorum. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. Bir başka videoda sizlerle olmak umuduyla. Hoşça kalın, dostça kalın.